Sayın Başkan, birkaç örnek vermek istiyorum Sayın Aydın'a da. Mezhepçilik yapılıyor mu yapılmıyor mu takdirlerini size bırakmak istiyorum. Şimdi iki bin on referandumundan önce meydan meydan gezip dedelerin rejimini yıkacağız dediniz mi demediniz mi? Dedeleri, yani Alevilerin yargıdaki oranı yüzde altmış yüzde yetmiş diye yazı yazıldı mı yazılmadı mı? Bugün Sabah gazetesinde yazı yazan, geçmişte değişik erotik dergilerde yazı yazan Emre Aköz bu yazıları yazdı mı yazmadı mı? Sizin başbakanınız meydan meydan gezip söyledi mi söylemedi? Bunları sormak istiyorum. Yine geçtiğimiz on yedi Aralık'ta ne dedi? Sadullah, alo Sadullah, bu hakim kim? Efendim Alevi. Ha, Abuzer Alevi. Bunu diyen ben miyim, başbakan mı? Şimdi değerli arkadaşlar, Dersim'le ilgili bir şey söylüyor musunuz diyor Ahmet Aydın, Sayın Ahmet Aydın. Bakın Dersim'le ilgili söyleyeceğimiz iki şey var. Değerli arkadaşlar, biz Dersim'le hesaplaştık, Dersim'le yüzleştik. Bakın biz geçmişte de söyledim, şimdi de söylüyorum. Biz Dersimli yoksul fakir bir ailenin çocuğunu getirdik, Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanı yaptık. Ve milli irade, milli irade diyorsunuz. Dersimli yüzde yetmiş oyla milli iradesini ortaya koydu, buna saygılı olmalısınız. Şimdi size sormak istiyorum. Biz Dersimli'yi genel başkan yaptık, siz ne yaptınız? Siz geçtiğimiz günlerde yedi bin tane okul müdürünü görevden aldınız. Bir tane Alevi solcu okul müdürü kalmadı. Bir tane solcu Alevi okul müdürü kalmadı. Size sormak isterim. Bu Alevilerin okuma yazma oranı en yüksek. Bir tane Alevi vali var mı merak ediyorum. Bir tane Alevi kaymakam var mı merak ediyorum. Bir tane Alevi polis müdürü var mı merak ediyorum. Bırakın onu. Bir tane Alevi çöpçü yapıyor musunuz onu merak ediyorum. Bir tane Alevi işe sokuyor musunuz merak ediyorum. Bunu, bunu soruyorum size. Bir tane Alevi bırakın. Alevi olduğu için insanları sürgün ediyor musunuz, etmiyor musunuz? İnsanlar sadece Alevi olduğu için memurları işten atıyor musunuz, atmıyor musunuz? Bunların cevabınızı vermenizi istiyorum. Ve bu, bu gerçekten yüzleşeceksiniz. Bu gerçeği yüzünüze vurmaya devam edeceğiz.